Evet, bunun arkasına şimdi e, arkasına değil çevresine bir duvar yapacağız. Sonra yeşillik ve binanın çevresinde yürüme yolu yapacağız. Öncelikle <clears throat> duvarımızın e, nereden geçtiğini bilmemiz lazım. Mesela arkadan, yandan mesafelerini bilmemiz lazım. Ben şu anda e, gelişi güzel atıyorum. Duvar komutumuza girdik. Ayarlarına girdik. Buradan otomatik seçeneğini kaldırıp duvar yüksekliğimiz yüz, e, genişliğimiz kırk olsun. Tamam dedik. Ve şöyle çevresine bir duvar yapıyorum. Bunları tabi gerçekte ölçüleri var. Ölçülerine göre yapmamız lazım. Ve sağ tıkladım, e, pardon, E S C ile komuttan çıktığım zaman gördüğümüz gibi üç boyutlu da duvarı oluşturdu. Evet. Şimdi <clears throat> şurada mesela bir yürüme yolu yapmak istiyorum. Onun için burada bir kapalı alan oluşturmam lazım. Onun için ya mahal çevresi diyebiliriz. Mahal kenarı. Veyahut da buradan cepheden gidip etrafına e, cephe değil çizimlerden şuradan sürekli çizgi ve buradaki rota komutlarıyla etrafını çizmemiz lazım. Kolay olsun diye buradan mahal kenarı diyorum. Şimdi e, diyelim yürüme yolu bir metre olsun. Buradan çıktım yukarı. yüz dedim. Enter. Ve çevresini şurada bir mesafeyi bilmem lazım. Onu da ölçmemiz lazım. bin sekiz yüz elli Enter. Hmm. Evet. bin sekiz yüz elli Enter. Aşağı iniyorum. bin yedi yüz otuz. Enter. Bu tarafa geldim. bin dokuz yüz otuz. Yukarı çıktım. Yukarı çıkarken e, şuradan devam ettirmemiz lazım. Şöyle yapalım. Burada E S C diyorum. Ya da şöyle yukarı götürelim. Burada bir yerde tıkladım, bıraktım. Daha sonra şunu şu uçtan aldım arkadaşlar. Ee, Shift tuşuna da bastım. Tıkladım. Şuradaki e, trimi yapmamıza gerek yok. Şimdi buraya mahal atayacağız. Bakın mahale geldim. Şurayı yakalamasını sağlayacağız. Biraz üzerinde dolanacağız. Bakın şimdi yakaladı. Tabii ki şuradaki boş yerleri de yakaladı. Şu şurayı. Orayı yakalamasını istemiyorsak buradan yine oraya bir kenar atıp atmamız lazım. Yani şuradan şuraya attım. Orayı kapatmış oldum. Şimdi tekrar bakalım, deneyelim. Bakın orayı göremedi. Şimdi tıkladığım zaman oraya bir mahal atamış oldum. Buradan da görüyoruz mahal atamayı. Şimdi bunu hafızasındaki şey oldu. Doku oldu. Dokusunu değiştireceğim. Buradan genel ayarlara geldim. Şuradan pardon. Şu, şuraya tıkladım ya. Buraya tıklamamışım şu anda. Ona da dikkat etmemiz lazım. Buradan seçtim. Bunun üstünde tıklayalım. Soldan. Evet bak şurada mahal ayarları yazması lazım. Burada bakın ben laminant atamışım. Laminanttan çıktım. Ee, istersek şuradan oluştur diyoruz. Buradan doku diyoruz. Dokudan herhangi bir mermeri atadım. Tamam dedik, tamam dedik, tamam dedik, tamam dedik. Ve burası gördüğümüz gibi bir malzemeyle yürüme alanı oldu. Şimdi pardon. Evet, şimdi şu alanı yeşillik yapmak istiyorum. Şöyle yine buraya mahal diyorum arkadaşlar. Ee, şöyle yapabilirsiniz bunu. <clears throat> Ee, birinci olarak anlatayım. Şuradan bir mahal çizgisi çizeriz. Sadece burayı görür. Ama şöyle de yapabiliriz. Buna böyle direkt buraya mahalle atadık. Atadıktan sonra geleceğiz buraya. Buradan bunun üstüne çift tıklayacağız. Bakın mahal ayarları geldi. Buradan dokusuna geleceğiz. Dokudan yine oluştura geleceğiz. Oluşturdan yine buradan dokuya geleceğiz.
Seçtik ve buradan yeşil bir çimen, istediğimiz bir çimeni, mesela şu çimen olabilir. Tamam dedim. Tamam dedim. Tamam dedim. Tamam dedim. Ve burası bakın yeşil oldu. Şimdi şununla şu birbirine karışıyor ya, şöyle yapacağız. Yine buna tıkladık. Bakın şuradaki kalınlık yedi ya, bunu biraz düşüreceğiz. Bunu bir santim yapalım. bir santim doğal hali. Tamam dedik. Bakın şimdi yani buradaki kodlarla oynayacağız. Bu bir santim. Şu mesela şunun koduna bakalım. Bak bunun kodu yedi santim. Sıfırdan yedi santim yükseliyor. Çimi mesela çime baktığımız zaman sıfırdan bir santim yükseliyor. Bu şekilde de ayarlayabiliriz. Daha sonra şurada bir havuz yapalım. Ee, havuzu şöyle yapacağız. Ee, çizimlere geliyoruz. Çizimler. Buradan şurada rota diye bir komut var. Rota komutuna tıkladım. Ee, şurada hemen göstereyim. Mesela şu alana tıkladım. Kaç mesela? üç yüz. Enter. Aşağı iniyorum. yüz elli. üç metreye pardon yukarı çıktı. Tekrar e, tıkladım. üç yüz. Enter. Aşağı ineceğim. E, yüz elli yazıyorum ama artı yüz elli olduğu için yukarıya gidiyor. Eksi yüz elli yazalım. Yine yukarı gidiyor. Yapayım bakayım. Evet. Burada bir gariplik var. Tekrar tıklıyorum. üç yüz dedim. Geldim sağa. Aşağı indim. Ee, bunu böyle iki yüz dediğim zaman evet. Enter. Tamam. Evet, tekrar üç yüz dedim. Enter. Ve geldim. Kapattım. Şöyle bir alan oluşturuyorum. Alan oluşturduktan sonra cepheye geldim. Pardon, giriş kısmına. Giriş kısmından şurada havuz kısmına. Havuza tıkladım. Havuza, pardon, şöyle özür dilerim.
Neredeydi? Evet, buradaki havuza geldim. Tamam. Hı. Komut şimdi çalıştı. Havuza tıkladım ve komut çalıştı. Ve şimdi havuzun e, sınırlarını seçtim. Buradayken sağ tıklıyorum. Ve sağ tıkladım. Havuzu atmış oldu. Şimdi şu üç boyutlu da açayım size. Öbür tarafa yap, mı yaptık? Ha, şimdi havuz niye gözükmedi? Şurada havuz. Çünkü kodunu ayar, kodunu ayarlamadık. Üstüne gelip seçtim bak bunu. Ya da içi, seçtim, çift tıkladım. Bakın şurada kotu sıfır. Bunun yukarıda olması için çimin kotundan, yaptığımız çim kotundan daha yüksek yapmamız lazım. Mesela bir yapmıştık ya biz, beş yapalım. Eğer yedi yapmışsak on yapacağız gibi. on yaptım. Bakın bunun kotunu, havuzun kotunu yukarıya kaldırdım. Havuzu yaptıktan sonra bir de ağaç koyalım. Yine buradan kütüphaneden şöyle kütüphanenin üzerine tıklıyoruz. Kütüphane komutunun. Buradan ayarlara geliyoruz, tıklıyoruz. Ve buradan mesela araçlar diyor. Ee, arabalar pardon. Evet, burada bir araba var mesela. Tamam dedim. Getirdim şuraya. İlk koyuyoruz, sonra da yönünü ayarlıyoruz. Tıkladım, bir araba koydum. Yine aynı şekilde e, bu şekilde evin önlerine araba çekebiliyoruz. Bir de ağaç yapalım. Kütüphaneye tıkladım. Ayarlara tıkladım. Buradan ağaçlara tıkladım. Buradan ağacın birisine tıkladım. Bu aşağıdan tamam deyince bakın şuraya geleyim, yaklaşayım. Bıraktım. Mesela şu tarafa da. Evet. E S C ile komuttan çıkıyorum. Ee, başka da soracağınız bir şey var mı? Derste sorarsınız.